Cin ve insin en parlak saadeti, insanın en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Bundan daha tatlı bir nimet yoktur. Bundan daha leziz bir şey yoktur. O marifetullah içerisindeki muhabbetullah, Allah sevgisi insana verilebilecek en leziz nimettir. Bunun üstünde lezzet yok. Çok sık tekrar ettik. Tadan bilir, bilen de kepçeyle alır demiş ya İbn-i Kayyım. Tadanın bilebileceği bir şey. Nasıl bir lezzet? Ancak tadan bilir. Üstad diyor ki bundan daha üstün bir nimet yok. Daha leziz, insanı böyle mutluluğa gark edecek, boğacak daha lezzetli bir nimet yoktur. Ne o? Marifetullah içerisindeki muhabbetullah, yani Allah sevgisi. İnsan gerçekten Rabbinin sevgisine eriştiği zaman kalbiyle samimi bir şekilde Allah'ı sevmeye başladığında Allah onun kalbinde öyle lezzetler oluşturacak ki daha bunun üstüne ne o güne kadar ne de o günden sonra başka bir lezzet görmeyecek. Devam ediyor.